Tung Tung Sahur'un ailesini ne kadar iyi biliyorsun? Hazır mısın? Şimdi bilgini test edeceğiz. Ama başlamadan önce abone olmayı unutma. Çünkü burada her gün böyle eğlenceli ve ilginç yarışmalar seni bekliyor. Bu kim?
Tung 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 sahur.
Eğer en iyi seviyeye ulaşırsan senin kesinlikle beynin çürümüştür. Bu kim?
Bombardiro crocodilo.
Yorumlara hangi seviyeye ulaştığınızı yorum olarak yazın. Peki bu hangisi?
Trallallero trallallà.
Peki bu hangisi?
Glorbo. Frutto drillo.
Arkadaşlarınla paylaşmayı sakın unutma. Ne kadar ileri gidebileceğini görmek ister misin?
Lirili larila.
Peki bu hangisi?
Garam mararam raraman mararaman.
Peki bu hangisi?
Bri bri bicus dicus de bicus de dicus.